Ay Işığı'nın Maceraları Bölüm üç. Cesaretin Kalbi. O gece gökyüzü sessizdi. Ay ışığı diğer yıldızların arasında parlıyordu ama içi biraz huzursuzdu. Sanki bir yerde biri korkuyordu. Ve ay ışığı o korkuyu hissedebiliyordu. Küçük kanatlarını çırptı, ışığını biraz çoğalttı ve aşağıya karanlık bir ormanın üzerine süzüldü. Ormanın derinliklerinde minik bir ev vardı. Penceresinden solgun bir ışık sızıyordu. İçeride Lina adında küçük bir kız oturuyordu. Elinde bir kitap, dizlerinin üstünde oyuncak kedisiyle birlikte pencereden dışarı bakıyordu. Ama dışarıda rüzgar uğuldadıkça ürküyordu. Ağaç dalları cama vurdukça gözlerini kapatıp battaniyesine daha sıkı sarılıyordu. Ay ışığı usulca pencereye yaklaştı. Yumuşacık sesiyle fısıldadı: "Merhaba küçük Lina. Neden bu kadar korkuyorsun?" Lina irkildi ama sonra ışığın sıcaklığını hissedince gülümsedi. "Dışarısı çok karanlık," dedi titrek bir sesle. "Rüzgar ses çıkarıyor, ağaçlar gölge gibi hareket ediyor. Bazen ormanda canavarlar varmış gibi geliyor." Ay ışığı nazikçe parladı. "Biliyor musun," dedi. "Ben de bazen korkarım." Lina şaşırdı. "Sen mi? Sen bir yıldızsın. Sen hiç karanlıktan korkmazsın ki." Ay ışığı gülümsedi. "Yanılıyorsun. Ben de bazen kaybolmaktan korkarım. Gökyüzünde fırtına çıktığında bulutlar beni örter. Parlayamam. Ama o zaman kendi içimdeki ışığı hatırlarım. Korkunun olduğu yerde cesaretin tohumu da vardır." Lina anlamamıştı. "Nasıl yani?" dedi. Ay ışığı pencereye biraz daha yaklaşıp fısıldadı. "Cesaret korkunun yokluğu değildir. Korkmana rağmen devam edebilmektir. Tıpkı kalbinde küçük bir ışığın sana ben buradayım demesi gibi." Lina derin bir nefes aldı. Sonra battaniyesini yavaşça kenara itti. Ayağa kalktı, pencereyi araladı. Rüzgar yüzüne dokundu ama bu kez kaçmadı. "Galiba o ışığı hissediyorum," dedi gülümseyerek. Ay ışığı parladı. İşte o cesaretin kalbi. Birden dışarıdan bir ses geldi. Bir baykuş "hu hu" diye ötüyordu. Lina gülümsedi. "Eskiden bu sesi korkunç sanırdım," dedi. "Ama şimdi sadece konuşuyor gibi geliyor." Ay ışığı hafifçe güldü. "Her şey nasıl baktığına bağlıdır Lina. Korkuların bile seni büyütmek için vardır."
O gece Lina ilk kez ışığı söndürmeden uyudu. Pencereden içeri dolan ay ışığı odanın her köşesini yumuşacık bir huzura boyadı. Rüyasında bulutların arasında ay ışığıyla birlikte dans etti. Sabah olduğunda orman aynı ormandı, rüzgar aynı esiyordu. Ama Lina artık farklıydı, korkmuyordu. Çünkü artık biliyordu. Karanlık cesaretini hatırlaman için var. Ve o ışık her zaman senin içinde parlıyor.